Hazır mıyız?
Çok.
Yılın ilk programına, programının ilk ahiret sorularını soruyorum ben böylece. Keremcim, yazmak, yazan da birisi olduğun için soruyorum. Ne ifade ediyor sana? İnsan neden yazar mesela? İçini dökmek için mi?
Eee, paylaşmak için, bir şeyi paylaşmak için, o herhangi bir şey olabilir, bir hikaye olabilir, bir hayal gücü olabilir, bir e, ders olabilir, acı olabilir.
Acı olabilir. Sevinç olabilir.
E, ben ama e, yani günün sonunda evet, yani kendimiz için e, olan bir şey ama aynı zamanda bence e, okunması için de yazıyoruz.
Evet.
Em, tabii.
Paylaşmak. Ya, ya acıyı azaltmak, paylaşarak azaltmak, ya sevinci paylaşarak çoğaltmak için de diyebiliriz belki.
E tabii yani orada elbette şey e, unsurlar vardır. Yani bunu dayatmak istiyorum ya da bunu yani e, şey e, kişisel e, şeylerin elbette giriyordur devreye ama e, günün sonunda evet bir şekilde kendini paylaşmak, kendinden bir şeyler.
Evet. Bir başkasına da dokunacaktır muhakkak, değil mi? Eninde sonunda senin hikayen. Peki aşk desem ne dersin? Biraz ilham verici bir şey olduğu söylenir ama küstürdüğü de söylenir. İnsanı içine dönmesine de sebep olabilir. Aşk desem ne diyorsun?
Bence aşk organik bir şey. Ee, öyle e, yani bir bardak gibi bir şey değil ya da bir masa gibi bir şey değil. Yani organik bir şey, yaşayan bir şey. Ee, onu beslemek lazım ama aynı zamanda yani neyle karıştırdığın da önemli. Ee, yani hidrojen hem çok önemli bir şey ama aynı zamanda çok tehlikeli bir şey de olabilir. Neyle karıştırırsan ona göre.
Ayarı, ayarı, ayarına dikkat mi etmek lazım bu aşkın diyorsun?
Evet, yani bilmiyorum, yani bazen aşk bence her insan aşkı yaşayacak ya da aşkı deneyimleyecek diye bir şey yok bence. Yani çünkü belki o kimyanla gerçekten hiç uyuşmayan bir şeydir.
Karşılaşmayabilirsin.
Ama dediğim gibi yani bence organik bir şey.
Biraz da talih kısmet diyorsun o zaman. Yani aşkla karşılaşabilirsin. Hiç karşılaşmadan da gidebilir.
Şans, bence şans büyük bir kısmı.
Şans, evet. Ee, ölüm desem kayıplar sana ne hissettirir? Oldu mu hayatta kayıpların?
Oldu, oldu,
Genç birisisin ama tabii ki olmuştur muhakkak bir şeyler.
oldu. Ee,
Baş edebiliyor musun ölümle?
bence o ölüm nasıl geldiğiyle alakalı yani çünkü ölümü düşünürsek yani gerçekten hepimiz üzerinde bence e, hepimizin üzerindeki olan baskı aslında ölüm.
Ama nasıl, nerede, ne zaman, nasıl olacağını hiç bilmiyoruz. Biraz psycho bir şey aslında düşünürsen. Yani hepimiz yürüyoruz, yaşıyoruz ama böyle bir gerçek var.
Ne zaman bitecek belli değil.
Yani sadece öleceğimizi biliyoruz ama nasıl, ne zaman, nerede olduğunu hiç bilmiyoruz. Ama yine de yaşayabiliyoruz. Ee, şöyle, e, ansız bir ölüm zor bir şey ama beklediğimiz ya da zamanı geldiği gibi kavramlarla bir ölümle karşılaşmak bence o çok farklı bir şey. Ee, sıralı ölüm, evet.
Sıralı ölüm gibi değil mi? Öyle derler.
Ama beklenmedik bir şey, o tabii zor.
Ha.